Bir yoğurt kabına çakıl taşlarını koyuyorum. Üzerine bu köpük malzemeyi alttan delik delik yapıyorum ve bunu bunun üzerine oturtuyorum. Üzerine az bir şey toprak döktüm. Dökmesem de olur. Ama kuru kalmasın diye böyle döktüm. Sonra bu teli böyle bunun kenarlarından sıkıştıracağım ki buna hayvanlar çimeni, çimi, arpayı, buğdayı, çavdarı ve yulaf tohumları var burada. Onları çekerken oradaki toprakla beraber kopup gelmesin. Zaten önceki yaptığımda böyle bir açtığımda bu alttaki her şey, çıkan bütün kökler bu çakıl taşlarına yapışmıştı zaten. Önceden sadece toprakla yapıyordum ve çok büyük pislik oluyordu. Şimdi hiç pislik olmuyor. Böyle çok rahat, çok güzel bir uygulama oluyor. Sizlere de öneririm. Birer kilo arpa, yulaf, çavdar, buğday tohumlarını alarak karıştırırsınız. Birbiriyle harmanlarsınız. Sonra bir yarım çay bardağı kadar bir gece önceden suda ıslattıktan sonra bu söylediğim şekilde yaparsanız hayvanlarınız çok mutlu olurlar. Onlar için çok sağlıklı. Biliyorsunuz ki çimler özellikle insanlar için de öneriliyor. Yani bir tanesini yaptıktan yaklaşık bir hafta sonra öbürünü hazır ederseniz o da ona yetişmiş olur. Böylece hiç boş kalmamış olurlar. Çok da sağlıklı olduğunu biliyorum. Şimdiden kolaylıklar diliyorum.